Bilge Arkadaşımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle hayvanlar hakkında bilim, birkaç bilinmeyen gerçekleri söyleyeceğim ve internetten araştırdım. Hepsini size söyleyeceğim. Susamurları uyurken birbirlerinden ayrı düşmemek için el ele tutuşurlar. Ee, alta iniyoruz, bakıyoruz. Der, derledim yani şimdi araştırıyorum. Sincaplar toprağın altında sakla, sakladıkları meşe palamutlarını nereye koyduklarını unuttukları için her yıl günlerce ağacın yetişmesine vesile olurlar. Dişleriyle oyun oynayan er, erkek enikler fiziksel üstünlük onlarda olsa bile genellikle dişilerin kazanmasına izin verirler. Kaplumbağalar makatlarından da nefes, nefes alabilirler. İneklerin pam pampaları olabilir. Gentoo, pengu Gentoo penguenleri hayatları boyunca birlikte olacakları eşlerine çakıl taşı ve ile evlilik teklifi ediyorlarmış. Washington'da bir hapishane barınaktaki uyutulacak kediler ile mahkumları eşleştirerek bir rehabilitasyon programı yürütüyor. Hem kediler hem de mahkumlar için iyi bir şey gibi gözüküyor. Japonya'daki şebek maymunları yemek makinelerinin yiyecek satın almak için bozuk para kullanıyorlar. Norveç bir penguene şövalye nişanı verdi. Çin'de bir pandayı öldürmenin cezası idamdır. Fareleri gıdıkladığınız zaman gülürler. Cesaretiniz varsa tabii ki de deneyebiliriz. Örümcekler uçamazlar. Ve bu uçma hikayeleri bazı çizgi filmlerde gerçekleşir. İsveç'te Kanin Hopping olarak adlandırılan tavşan zıplatma müsabakaları vardır. Domuzların orgazmı otuz dakika kadar sürebilir. Her yunusun insanlarda olduğu gibi birer ismi vardır. Yunuslar insanlara, insanlarla hem iletişim kurabilir hem de yunuslar arasında kendilerine isim takıp koyabilir ve bu kanıtlanmıştır. Kuzey Atlantik'te bulunan martılar tek eşli canlılardır. Evlerini uçurum kenarlarına yaparlar ve boş bir odayı da tuvalet olarak kullanırlarmış. Müziğin etkilerini araştıran bir çalışmaya göre inekler sakinleştirici müzik dinlediklerini daha fazla süt üretiyorlar ve en fazla üretimi ise R E M grubunun yani Everybody Hurts şarkısını dinlerken yapıyorlarmış. İnek takipçilerimiz için bir tane şarkı paylaşacağım. Ee, yazıyor burada ve paylaşsınlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.